Estetik ve huzur aslında ikisi de ruhun estetiği. Estetiğe karşı değilim ama gerekli olmadığı sürece, yani sana ait olmadığı sürece estetik bence dışarıdan gelen, böyle insana çok da iyi gelmeyen, hep bir başkasında görüp kendine oturtmaya çalıştığım bir şey. Dolayısıyla estetiği insan kendi içinde yakalaması lazım. Ben görüyorum böyle burunlarında çok kemer olan, işte gözleri çok yakın olan, dudakları incecik olan ama auraları bence çok dolgun olan insanlar var. Makyaj bir zorunluluk olmaması lazım. Evet, ben mesleğim gereği makyaj yapıyorum ama makyaj yapmadığım zaman özellikle bir kadının yadırganmaması gerektiğini düşünüyorum. Biz makyajla güzel değiliz. Makyaj belki işin süsüdür. Dolayısıyla bazı iş yerlerinde bazen insan ilişkilerinde duyuyorum. Bir makyaj yapsana, makyaj kişinin kişisel kararıdır. Buraya çok müdahale etmemek gerek diye düşünüyorum. Bir de makyajla güzellik değil, insanın ruhunun güzelliği olması lazım. Hatta makyaj bazen insanı kapatan, örten bir şey de olabiliyor. Dolayısıyla önce gönlünü, aklını, zihnini ferah tutup, şeffaf tutup daha sonra da gerekiyorsa biraz süsün, kimseye bir zararı olmaz diye düşünüyorum.